Evet. Bütün arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum size. Evet. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir tık daha. Bir tık daha, bir tık daha lütfen. 40.739 oy ve 571 farkla bu sabah 03.30'da değerli arkadaşlar seçim sonucu tescillenmiştir. Kütahya'mıza hayırlı olsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliği Kütahya'ya getirilecek. Kütahya bize çok güzel mesajlar verdi. Kütahya bizden dedi ki, Kütahya'da kavga yapmayın. Kütahya'da refahı getirin. Kütahya'da barışı getirin. Kütahya'da ekonomik iyileşmeyi getirin. Kurumlarla işbirliği içinde Kütahya'yı dönüştürün. Bir eski şehir olma yolunda, bir kalkınma yolunda bizi ilerletin, sizden bunu bekliyoruz. Ben arzu ederdim ki bugün bu kapıdan Sayın Ali Işık Bey'le içeriye girmek isterdim. Ama sorun değil, bizim için gönlümüzde yer ayrıdır. Bir başkandır, başkanlık yapmış insandır. Buradan selam söylüyorum, saygılarımı kendilerine sunuyorum. Halkımızın istek ve beklentilerine uygun hizmet yapacağımızı ve yatırımlar yapacağımızı ifade ediyoruz. Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde politikada siyaset biz üretmeyeceğiz. Hiçbir çalışanımızın da, hiçbir belediye mensubunun da, müdürleri de dahil, başkan yardımcıları da dahil olmak üzere ve ben de buna başkan olarak dahil olmak üzere işçimiz de hiçbir kurumda siyaset yapmayacağız ve yaptırmayacağız. Yapana da asla müsaade etmeyeceğiz. Ve şu anda da Sayın Valimize, valilik makamına biz değerli arkadaşlar göreve başladığımızın bildirimini yapan yazıyı yazıp göndermek durumundayız. Ona göre sürecimiz başlamış oluyor. Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun başkanım. Hayırlı uğurlu olsun. Artık hep beraber çalışacağız. Kütahya'mız daha güzel yerlere ulaşacak. Eyüp Başkanımızı çok seviyoruz.
Neredeyiz?